Son günlerde çok fazla sorular gelmeye başladı. Bütün söylediklerinize zamanında karşı çıkan bir insan olarak diyor bir kısmı arkadaşlarımız, sizi fazlasıyla dikkate almadık ama görüyoruz ki şu son yaşanan gelişmeler, özellikle dünyada dikte edilen şu anki işte o sıvıyla ilgili pasaport nedeniyle, yani aşı pasaportu nedeniyle haklı çıktığınızı görüyoruz diyorlar. Bakın, buradaki sorun benim haklı çıkıp çıkmamam önemli değil. Önemli olan insanlığın nereye doğru götürülmek istendiğidir. Burada sadece ülke bazında konuşmuyorum, bütün dünya bazında konuşuyorum. Bu öyle bir plan ki dünya tarihinde henüz eşi benzeri görülmemiş bir işbirliği var. Yani yeni bir dünya düzeni oluşturulurken bu yeni dünya düzeninin içinde ulus devletlerin tümü bilgisi dahilinde yer almak istiyorlar ve onunla ilgili çılgınca bir mücadele başladı. Çünkü gelecekte dünya devleti adını verdiğimiz ama ulus devletlerin sınırlarını koruduğu yeni sistemde 10 devletin hakimiyeti ve dünya devletini yönetmesi söz konusu. Bunu daha net olarak açabilirsek şöyle anlatayım. Avrupa Birliği'ni düşünün. Avrupa Birliği olarak bir takım kararlar alınıyor, anlatılıyor ama Avrupa'ya baktığınız zaman orada işte Almanya'sından, Fransa'sından, İspanya'sına kadar değişik sınırları görebiliyoruz. Yeni dünya devleti bu şekilde kurulacak. O yüzden ben ulus devletlerle küreselcilerin arasındaki mücadele olayına doğru, yani mücadele olduğunu iddiasına katılmıyorum. Onu söyleyeyim. Bütün ulus devletlerin yöneticileri, ki bunu bizler eğer biliyorsak ulus devletlerin yöneticileri zaten biliyordur. Bilmemeleri mümkün değil. İstihbarat servisleri zaten biliyordur. Burada ortaya çıkan şu: kendi halklarına bilgi vermedikleri için sanki ulus devletlerle küreselciler arasında bir savaş varmış gibi görünüyor. Hayır, şu an perde arkasında büyük ne diyelim görüşmeler, bir takım anlaşmalar, bizim bilmediğimiz, haberimizin olmadığı yapılıyor. Yeni dünya düzeni oluşturuluyor. Bunun adı Büyük Reset'tir. Bu Büyük Reset için çok böyle aman aman hani şey gerekmiyor, bilgi. Zaten Büyük Reset için mesela şu an önümde bir not var. Profesör Richard Florida 2010 yılında dünyada çok satanlara giren The Great Reset isimli kitabı. Orada son bölümde şöyle bir şey yazmıştı. Bütün kitabında özetini belirtiyor.
Dünya ne kadar çok kaos ve ekonomik durgunluğa maruz kalırsa büyük sıfırlamada o kadar başarılı olur. Şu an o günleri birebir yaşıyoruz. Profesör Richard Florida kimdir? Zaten küreselcilerin temsilcisi olan, onlar adına çalışan bir profesördür. Amerikalıdır kendisi. Şimdi bütün buraya baktığımız zaman yaşadığımız hiçbir şeyin rastlantı olmadığını görüyoruz. Aşı pasaportunun ortaya çıkış tarihi 2015-2016'lardır. Yani ne zaman ki ID 2020 denen bir uygulama çıktı, dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın, bize kaydolduğunuz takdirde işte yüz taraması, göz taraması ve parmak izinizi verdiğiniz takdirde dijital kimliğiniz gerçekleşecektir dendiği yıl 2014'tü. Peki kurucusu kimdi? Gates Vakfı en büyük destekçisi. Daha sonra Rockefeller Vakfı, oradan da bir destek aldığını daha sonradan öğreniyoruz. Ve bu kurum şu anda işte Dünya Ekonomik Forumu'nun kabul ettiği ve her insana bir IP numarası vermemiz gerekiyor denen açıklamanın ardında yatan kurumdur. Şu anda birçok insan adını sanını bilmediğiniz göçmen, kaçak ne varsa hepsinin kayıtları orada, dijital kayıtları tutulmuş durumda. Gerçekten dedikleri gibi dünyanın öbür ucuna Çin'e de gitseler o yüz tarama ve şey nedeniyle, parmak izi ve göz retinası nedeniyle hiçbir kimliğe ihtiyacı duymadan bütün kimlik bilgileri açığa çıkıyor. Bunu bir kere belirtelim. Peki pandemiyle ne yapılmak istendi? Pandemiyle ne yapılmak istendiğini yıllardır söylüyoruz ama kısaca geçelim. Pandemi aslında büyük kitleleri bir şekilde denetim altına alabilmek amacıyla üretilmiş, ortaya salınmış bir virüstür. Ve daha önce defalarca açıkladığım gibi dünyanın en ünlü viroloğu ve küreselcilere çalışan, uzunca bir süre küreselcilere çalışan, hatta küreselcilerden Nobel 2008'de Nobel Tıp Ödülüne layık görülen Fransız virolog Luc Montagnier. Bakın bu ismi yazın, Google'da karşınıza her türlü çıkacaktır. 2020 yılında dayanamayarak bir açıklama yaptı. Gerçekten büyük cesaret o yaştaki bir insan için. Dedi ki, benim yaptığım araştırmalar şunu gösterdi ki Covid-19 bir kimeradır. Bunun anlamı şudur arkadaşlar, kimera üretilmiş bir virüstür. Bu bir laboratuvarda üretilmiş olduğu belli olan bir virüstür dedi.
Ve devam etti. Çünkü dedi bir araya gelmesi mümkün olmayan SARS sülalesinden Covid-19'un üzerine AIDS virüsü daha ölümcül olabilmesi amacıyla AIDS virüsü ilave edilmiş. Bunu söyleyen, hani bizde çıkıp konuşuyorlar ya ben şuyum buyum diye. Bu adamın yanında konuşamayacak kadar küçük kariyerleri var. Yani dünyadaki en ünlü, en yetkin isimlerden birinden söz ediyorum. Dayanamayarak bu açıklamayı yaptı. Bu dedi bir laboratuvar ürünüdür. Ve daha önceki videolarımda da ben size bunun 2012 yılında bu laboratuvarın nasıl kurulduğunu, Obama'nın emriyle başına Dr. Lieberman'ın getirildiğini açıklamıştım. Eski videolarımda var. Tekrar etmeyeceğim. Şimdi bütün bunlar yapıldıktan sonra ön hazırlık bitmişti. 2016 yılında sessiz sedasız Denver Havaalanı'nda, o Denver Havaalanı'nı biliyorsunuz. Orada bir tane böyle paganist çağı, hatta böyle şeytani bir atın heykeli vardır. Mustang derler ona. Mustang diye geçiyor. Gördüğünüz zaman özellikle gece kırmızı, gözlerinden çıkan kırmızı ışık ve o atın yapısı gerçekten oradaki konukları son derece korkutur. Bu kasıtlı yapılmıştır. Orada paganist bir sembol kasıtlı olarak oraya dikilmiş. Denver Havaalanı'nın içinde de birçok sayıda paganist sembol vardır. Ama Denver Havaalanı'nın altında tüneller de vardı. Ve bu tünellerde sessiz sedasız bir tatbikat yapıldı. Obama'nın başını çektiği bir ekip, daha doğrusu Obama'nın emriyle küresel pandemi tatbikatı yapıldı. Bir pandemi çıkıyor. Dünyadaki insanların yarısı bu pandemi nedeniyle yaşamını kaybediyor. Amerikan başkanı ve çevresindekiler Denver Havaalanı'nın altındaki tünellerde uzunca bir süre yaşamlarını sürdürüyorlar. Ve bu tatbikat nedeniyle gerçekten Obama yer altındaki tünellere girdi. Gün boyunca bu tatbikat yapıldı, 2 gün boyunca. 2 gün sonra sadece küçük bir haber olarak Amerikan basınında yer buldu. Yani Obama tatbikatı bitirdi, işte bu büyük pandemi tatbikatını. Çok özellikle fazla servis edilmedi bilgiler, ancak daha sonra şöyle bir haber çıktı. Obama aşısını oldu. Virüs aşısını oldu. Hangi virüs olduğu, ne olduğu hiç açıklanmadı. Onu da söyleyelim. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman hemen ardından da Gotham Tüneli 2016 yılında garip biçimde tuhaf paganist bir ritüelle, paganist bir ritüel değil, paganist ritüellerle açıldı. İnanılmaz korkunç görüntüler vardı. Bir tarafta havada uçuşan şeytan yüzlü işte hologramlar, bir tarafta boynuzlu bir şey, gene paganist bir eski pagan tanrılarını çağrıştıran bir heykel, önünde tapınan insanlar ve onun haricinde gökyüzünden yere doğru inen şeytan suretli bir takım varlıklar, tüylü tüylü Bunların insanlarla birlikte birleşmesi, bir keçinin insanlarla birlikte sanki cinsel ilişkiye bulunmuşu gibi şeytane bir takım ritüel, bu ritüellere katılan insanların daha doğrusu devlet başkanlarının içinde bugün hala varlığını sürdüren Almanya Şansölyesi Merkel, İspanya Başbakanı, Fransa Cumhurbaşkanı, İsviçre Başbakanı, İtalya Başbakanı, yani Avrupa'da aklınıza gelecek bütün ülkelerin başbakanları bu törende, bu ritüelde hazır bulundular. Şimdi biz bunları anlattığımızda o insanlar orada bulunamaz diyenlere açın arşivlere, açın girin internete, Gotham Tüneli yazın ve görün bakalım neler olmuş. Bir güzel bu törenle açılışı yaptılar ve daha sonra bir sır olarak kaldı. Bu Gotham Tüneli'nin açılışı öyle kapandı. Fakat o yıllarda verilen sinyaller çok netti. 2018 yılında da Rockefeller Vakfı Dijital Aşı Pasaportu adında bir dijital kimlik geliştirdiklerini, bunun gelecekte dünyayı etkileyecek bir pandemi sırasında kullanılacağını o da resmi olarak açıkladı. Rockefeller Vakfı. Yani sonuçta bunların hiçbirini saklamadılar. Bunların hiçbirini bizlerden gizlemediler. Olay şuydu. Bunlar açıklandıkça, bizler konuştukça bizlere komplo teorisyeni yaftası yapıştırılıp insanların bunu anlaması engellendi. Bütün devletlerin içinde bunları kim engelledi? En başta medyanın içindeki bunlara çalışan kişiler, aynı zamanda bunlara çalışmasa da zihin olarak onların etkisinde kaldıkları için Amerika ve Batı'nın insanların öğrenmesini bir şekilde engellediler. Bir kısmı bilinçli yaptı, bir kısmı bilinçsiz yaptı. Sonuç olarak bugünlere geldik. Şimdi bugünlerde insanların yüzünde bu aşı pasaportu nedeniyle büyük bir şaşkınlık görüyorum. Çıkan yangınlar nedeniyle büyük bir şaşkınlık görüyorum. Meydana gelen sel felaketleri nedeniyle büyük bir şaşkınlık görüyorum. Hayır, şaşırmamalıyız. Bunlar bağıra bağıra biz geliyoruz diye diye gelen tehditler hayatımızın tam ortasına girdi. Evet, doğrudur. Bundan sonra hiç ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Pandeminin başladığı günden itibaren söylenen bu sözü unutmayın. Şimdi yeni dünya düzeni oluşurken kitlelerin kontrol edilmesi çok önemli. Eğer kitleleri kontrol edemezlerse yeni dünya düzenini kuramayacaklarını biliyorlar. Bu nedenle her ne kadar ulus devletleri kendilerine adapte etmeye çalışsalar da işten işe de ulus devletleri 3, 4, 5 parçaya ayırmaya iç savaşlar yoluyla çalışıyorlar. Çünkü o zaman Hani kümeleşmiş daha güçlü bir ulus devlet yerine güçsüz, onların yardımına muhtaç bir takım devletçiklerle bu işi götürmek çok daha kolaydır. Bunu nerede görüyorsunuz? Hani bölgemizde Suriye'de 3 devlet oluşturuldu, Irak'ta 2-3 devlet oluşturuldu. Buradan görebilirsiniz. Adları olan, hiçbir gücü olmayan küçücük devletler. Şimdi bütün bunlara baktıktan sonra deniyor ki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra çok daha şey olacak. Bakın, birincisi doğa verdiğini geri alacak. Bu nedenle doğanın hırçınlığı daha da artacak. Küresel ısınma jet hızıyla yükseliyor. Karbon salınımı sizlerin ya da bizlerin ya da benim ya da sizlerin suçunuz değil. Karbon salınımı bu şirketlerin bize sunduğu yakıtlar nedeniyle, bizim zorunlu kullandığımız yakıtlar nedeniyle evet küresel ısınma bir miktar meydana gelmiş olsa da asıl büyük sorumlu bunların büyük devasa fabrikaları, üretim yerleri, dünyaya saldıkları sera gazları ve araçlarda kullanmak zorunda bırakıldığımız benzinler ya da mazotlardır, petrol türevleridir. Neden diyor öyle diyorsun derseniz onu da açıklayayım. 1900'lü yılların başında elektrikli araba yapılmıştı. Yapan da Tesla'ydı. Açarsanız göreceksiniz. Hatta elektrikli bir motosikletle yapmış olduğu gösterisi de var. Devrilmeyen bir motosiklet yapmıştı. Tesla'nın hayatına hem bu yüzden hem de kablosuz elektrik yüzünden hayatını alt üst ettiler. Tesla'nın gerçek bir dahiyi dünya yüzünden sildiler. Ama buluşlarını hiçbir zaman göz ardı etmeyip öldüğü gün otel odasındaki tüm çalışmalarında FBI tarafından alındığını biliyoruz. Ve bunlar hala Amerikan devletinde kullanılıyor. Çünkü Tesla gününün 50 yıl, 100 yıl ilerisinde bir insandı. Şimdi buraya baktığınız zaman o günden bugüne kadar elektrikli araçlar 2000'li yılların ortalarına kadar kullanılmamıştı. 2000'li yılların ortalarında yeni bir buluş gibi insanlara sunuldu. Çünkü petrolün, dünyadaki petrolün tükenmesi, kaynağı işte gerektiği kadar iyice insanlardan bu işin rantının sağlanması, dibine kadar kâr edilmesi ve ondan sonra elektrikli araçlara geçilmesi planlanmıştı. Elektrikli araçlara geçildiğinde de sanmayın ki yeni rant kapıları oluşmayacak. Tabii ki elektrikli araçlar da elektrik baz istasyonlarında şarj edileceği için ve bu elektrikli baz istasyonlarının da elektrik tüketimi çok aşırı yüksek olacağı için dünyanın çok ciddi biçimde yeni santrallere, hatta nükleer santrallere ihtiyacı olduğunu söyleyecekler. Bu nedenle şöyle anlatayım daha basit bir dille. Eğer bugün Türkiye'de bütün araçlar elektrikli olursa şu an Hiçbirimiz evimizde elektrik kullanamayız. Elektrik yetmez, santraller patlar, hiçbir şekilde de elektrik kullanamayız. Bu nedenle elektrikli araçlara geçildiği zaman nükleer santrallerin artması planlanıyor. Gerekçe olarak da bunu söyleyecekler. Temiz enerji adına söylenecek. Bir umut yeşil enerji adına işte rüzgar, güneş enerjisinin kullanılması zaman zaman da işte yayılıyor. Bizim ülkemizde de yapılıyor bunlar. Ancak bunların ne kadar yeterli olacağı meçhul. Bunların ne kadar yeterli olacağı meçhul. Bu nedenle dünyadaki bu küresel ısınmanın daha bir süre daha devam edeceği ve doğanın çok daha hırçınlaşacağı net olarak görünüyor. Birleşmiş Milletler raporunda da bunu zaten okuyoruz. Ama en korkuncu şu. O da şimdi size bir isim vereceğim. Bu Avustralya, bakın bu raporu hazırlayanlardan birisi, Birleşmiş Milletler raporunu hazırlayanlardan birisi bu rapora katılmadı. Raporun sonucunu yazdı ama bu rapordan ayrı bir şerh düştü. Bu da şu. Avustralya Melbourne Üniversitesi profesörlerinden Malte Meinshausen şöyle bir açıklama yaptı. 2016 yılında zaten bir yıl içinde El Nino kasırgası dünyayı 1,5 derece daha ısıttı. Gelecek 30 yıl içinde hatta 2060'a kadar 5 derecelik bir artış bekliyorum. Bunun anlamı da insanlık için felaket demektir. Yani daha açık konuşayım. Şu anda bütün sıcağa rağmen hani bize 45 derece deniyor ama güneşe çıktığınızda 56'yı görüyorsunuz, 60'ı görüyorsunuz. Ama biz gölgede ölçülüyor bu değerler. Gelecekte bu şekilde bir artışın sonucu insanlık için felakettir. Dışarı çıktığınız zaman kızarmış tavuğa dönüp ölürsünüz. İnsan vücudunun kaldırabileceği sıcaklık 60 dereceden sonra ölümcüldür. 60 derecede ölümcüldür. 50 derecenin üstü ölümcül, 45 derecenin, 40 derecenin üzeri de zaten çok sıkıntılı bir süreçtir. Bu nedenle gelecekte böyle bir şey olursa dünyadaki şu an var olan şehirlerin yeryüzünden silindiğini, eğer insanlık kalırsa ve insanların yeraltı şehirlerinde yaşamaya başladığını görebiliriz. Ömrü yeten olursa, işte görebilecekler olursa bunlara tanık olabilir. Yeraltı şehirleri dünya gündemine gelebilir. Peki bunu nereden anlıyoruz? Bunu Bill Gates, Elon Musk'ın sürekli arazi alıp o arazilerin üstüne dokunmadıklarını, tarım yapıyor gibi göründüklerini ama belli kaynaklardan gelen haberlerle o arazilerin altında bir takım büyük yerleşim alanları inşa ettiklerine dair çok ciddi haberler var. Ayrıca dünyanın çeşitli bölgelerinde 7 tane dağı satın alan büyük global şirket sahipleri, bunlar içinde Elon Musk da var, Bill Gates de var. Küçük ada ülkelerinde aldıkları söyleniyor.
Bir takım dağları satın aldılar. Bu dağların üzerinde biraz önce anlattığım gibi herhangi bir değişiklik yok. Ancak bu dağlarda çok ciddi biçimde içeriye doğru açılan tüneller ve orada neler yapıldığı bilinmiyor. Yani küçük ada ülkelerini çok rahat kontrol edebildikleri için zaten o bölgelere şahıs adası olduğu için girme şansınız yok. Silahlı nöbetçiler tarafından korunuyor. Ancak bilgiler çok ciddi. Yeraltı şehirleri çoktan inşa etmeye başladılar. Denver havaalanındaki tünel olayını biraz önce anlattım, unutmayın. O tüneller sadece Denver'da yok. Yani Amerika'nın birçok kilit noktasında yeraltı tünellerinden söz ediliyor. Bu nedenle yani şöyle anlatalım. Metro hattını düşünün. Bu metro hattını yanına, yer altındaki metro hatlarının yanında artık binaların inşa edildiğini düşünün. Peki hava kalitesi büyük ihtimal bununla ilgili bir takım filtreler, olmazsa işte oksijen üreten bir takım işte mekanizmalar temizleyip içeriye hava veren bir sistem kurulduğu takdirde dünya bambaşka bir yaşam tarzına doğru gidecek. Maalesef dünyayı bu hale getiren bu elit piramidin üstündeki yapı şu an dünyayı resetlemeye kararlı görünüyor. Bu nedenle ilk şartları insanı kontrol edebilmek. İnsanı kontrol edebilmenin ilk ayağını geçtiler pandemi olarak. Eve insanları nasıl kapatabildiklerini, nasıl korkuttuklarını gördüler. Şu anda ikinci aşamada da 2 yıl içinde, 2024 tarihi olarak veriyorum, insanları çipleyecekler. Bakın bu çipleme olayı komplo teorisi ya da şaka değil. Şu an nasıl aşı pasaportu hayatınıza girdi? Sağlık çipi adı altında vücut fonksiyonlarını bildiren yapay zekaya ve anında sizin sağlık sorununuzu size haber veren bir sistem olduğunu söyleyerek bu çipleri insanlara enjekte edecekler. Kabul mü etmediniz? Tıpkı aşıda olduğu gibi çipsiz insanlara bir takım, tıpkı günümüzde olduğu gibi hiçbir yere gidememe, neredeyse evinde hapis kalma gibi bir takım yaptırımlar getirip hareketsiz bırakarak zorlayacaklar. Bunu mutlaka istiyorlar. Önce bunu aşı pasaportunda göreceğiz. Direnen birçok insanın pes ettiğini, aşı olmayı kabul ettiğini ve aşı pasaportu taşıdığını da göreceğiz. Ve gelecekte de buradan çipe geçiş yapılacak. İşte size yeni dünya düzeni. Peki amaç ne? Amaç hacklenebilir bir insan oluşturmak. Gelecekteki Çok yakında başlayacak olan kıtlığın da etkisiyle bir takım yapay yiyecekler hayatımıza girecek. Bunların içinde yapay et de var. Yapay et şu an Türkiye'de 2018 yılından beri yapılıyor. Ankara'da bir firma ve bir üniversite işbirliğinde sonuç başarılı oldu. Küçücük bir hücreden bir masa büyüklüğünde et elde edebiliyorlar. Bunun maliyetini düşürmeye çalışıyorlar. Tüm dünyadaki çalışmalar da sürüyor. Yakın gelecekte şunu duyacaksınız. Dünyadaki sera gazı salınımının yüzde işte bilmem kaçı bugün sizin yemiş olduğunuz kırmızı et olarak yemiş olduğunuz hayvanlardan çıktığı için bu hayvanların artık dünyada beslenmesi insanlık için yararına değildir. Biz size çok daha faydalı, protein açısından çok daha yüksek yepyeni bir gıda oluşturduk. Bunu yiyeceksiniz diyecekler. Şimdi içinizden birçok kişi şöyle diyecek: ben kabul etmem. O zaman ben de şöyle bir soru soracağım. Yediğiniz bütün şu an sebzeler, meyveler ve hayvansal ürünlerin içindeki GDO'lu yiyecekleri farkında mısınız? Farkındasınız. Yıllar önce ben size bunu sorsaydım, size GDO'lu yiyecekler, genetiği değiştirilmiş yiyecekler yedirecekler dediğimde gene aynı cevabı verecektiniz. Hayır, ben yemem. Ama görüyorsunuz ki şu an hiç itiraz etmeden bakkallardan, manavlardan, marketlerden alışverişe son hızla devam edip onların domates, biber, salatalık ya da bilmem ne olduğunu kabul ediyoruz. Oysa hepsi hibrit tohum. İyi akşamlar.